Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show devam ediyor. Çok önemli başkanlarımızı da İstanbul'da ağırlıyoruz. Onlardan birisi de İzmir Başkanımız, İzmir Kuyumcular Odası Başkanımız Murat Kurtuluş Buyrukçu. Ona mikrofonu uzatacağız. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, güzel bir organizasyon.
Evet, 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 evet.
İstanbul Jewelry Show. İlk iki gün buradaydınız. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl buldunuz fuarı?
Şimdi ben İstanbul Jewelry Show'un hem Ekim hem Mart katılımcı firmasıyım zaten. Hem buraya katılımcı firma olarak katılıyorum. Hem de bu senede seçimlerden ötürü biliyorsunuz İzmir Kuyumcu Odası künyesiyle katılıyorum. Hem sektörümü hem şehrimi temsilen katılıyorum. O tabii önemli bir unsur. Bugün bu seneki Mart fuarları savaşın biraz etkisinde kalmış bir durumda gözüküyor. Ancak tabii yani İstanbul olmasından kaynaklı ve bu fuarın yıllardır oturmuş bir fuar olmasından kaynaklı ve oturmuş bir ziyaretçi kitlesiyle şu anda burada yer alıyoruz. Evet.
E başkanım dün akşam da yine diğer e, illerden gelen misafir başkanlarımız yine e, Sayın Mustafa Atayık İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımızla bir araya geldiniz. Bir toplantı oldu. Neler konuşuldu? Hangi konularda mutabakata vardınız? Neler tartışıldı?
<laughs> Evet. Siz zaten konulara muktedirsinizdir. Yani Altınbank konusunda Mustafa Başkan'ın çok önemli bir projesi var. Üzerinde e, gerçekten emek verdiği ve uğraştığı bir proje. E, projesini anlattı bizlerle. Ayrıca Darphane Genel Müdürümüz de e, toplantıda vardı. Darphane ile ilgili e, özellikle devlet baskısı paraların e, satımı, alımı, imalatı, fiyatlandırmaları konusunda sektör temsilcilerinin, özellikle oda başkanları ve dernek başkanlarının soru cevap şeklinde geçen çok verimli bir toplantısı oldu. Bu toplantıda biz de konuşmacı olarak gereken, kendi üzerimize düşen, sormamız gereken soruları açık ve net bir şekilde sorduk, cevaplarımızı aldık. Gayet güzel, verimli bir toplantı oldu. Ben buradan İzmir İstanbul Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Mustafa Atay'a böyle bir imkan sağladığı için tüm e, Türkiye'deki oda başkanları ve dernek başkanlarını bir araya topladığı için kendisine buradan sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum.
Altınbank'la ilgili ne düşünüyorsunuz başkanım? Nasıl olur proje hayata geçerse?
Yani proje zor bir proje ancak imkansız değil. Yani hayatta hiçbir şey imkansız değil. Zaten orada da çok büyük bir mesafe kat etmiş Mustafa Başkan.
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, neredeyse konu e, tamamıyla şeyi altında. E, devletimiz buna destek veriyor, bürokratlarımız destek veriyor. E, Banka Denetleme Kurulu buna destek veriyor. Yani olması gereken, destek vermesi gereken tüm kurumlar destek veriyor. E, bu, bu kadar kurumun, devletin bile destek verdiği bir konuda zaten kuyumcular odalarının, kuyumcu sektör mensuplarının destek vermemesi manidar olur. Yani buradan ben de tüm sektör temsilcilerimize e, kurulacak olan, e, inşallah temeli atılmış olan bu Altın Bank'a e, hem yatırım amaçlı hem de manevi anlamda da destek vermelerini rica ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir dipnot vereyim size. E, önümüzdeki Kasım ayında İzmir'de Türkiye'deki üçüncü büyük uluslararası ihracata yönelik fuarı yapmak için kolları sıvadık. İzmir Büyükşehir Belediyesi e, kuruluşu olan İSFAŞ, aynı zamanda İzmir Ticaret Odası, Ege Sanayiciler Odası, aynı zamanda Ege İhracatçılar Birliği, İstanbul Mücevher İhracatçılar Birliği dahil olmak üzere birçok kamu kurum ve kuruluşlarından destek alarak Türkiye'nin üçüncü büyük ihracat fuarını İzmir'de yirmi dört Kasım'da inşallah sektörümüzün hizmetine sunacağız.
Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.